Arkadaşlar hepinize merhaba.
Arkadaşlar merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte maç oynuyoruz.
Saklambaç oynuyoruz.
Bir kere bir kazanan,
Şu anda kazanan ebe olsun.
bence kazanan belirlesin.
Tamam.
Evet, bir, iki, taş, kağıt, makas.
Evet. Bakalım.
Aa, yes! Yuppi, yuppi.
Hadi.
Ben ne? Allah! Neyse arkadaşlar şöyle tutayım.
Ben burada bulmuştum.
Arkadaşlar bu arada kazandım ve ben ebe olmak ebe olmak istemiyorum.
Ama sen saklanacaksın, ben sayacağım.
Evet. Bu arada kamera hayır altmış.
otuza kadar. altmış çok.
altmış olsun hadi.
Tamam tamam.
Tamam mı? Ben arkadaşlar şu an kamera bende çünkü ben saklanacağım. Bu arada bir yer belirleyelim, oraya saklan.
Yani şurası. Şurası. Şu
Hayır ya, ağaç çok var.
şu
Ya da tamam ağaç olsun ama.
kurtarsan beni.
Ama ağaç olmaz ya, saklanacağım yere uygun değil o. <laughs>
Burası.
Bakın.
İlk başladığımız yer olsun.
Tamam, okey.
Var bir şey söyleyeceğim. Kural var.
Ne?
Ee, burada çıkmak yok, sadece bu bahçenin içinde.
Tamam. Bu arada e, tamam abi şöyle bir şey var.
Ve bu oranın içine girmek de yok. Ne? Çalılar.
Şuraya çık, şuraya çıkmayacağız.
Evet.
Şuraya çalılar falan, bu taraf yeşillik olan taraflar saklanabileceğim.
Bir dakika. Yerleri söylüyorum. Burası.
Okey.
Zaten en güzel yer burası.
Burası ağaçların arkasında saklanabilir. Bir de şu çalılıkların o tarafı olsun.
Hayır. Oralar da var. Bu taraf da var.
Tamam.
Bahçe, yani bahçe komple sayılıyor.
Yani şu yeşilliklerin olduğu tarafta var.
Evet, yani burada bir tane beton var ya, o yer, o yeri de sayıyorum.
Tamam, pek çıkmak yok değil mi?
Yok.
Bahçenin dışında saklanamayız değil mi? Mesela atıyorum sen, biz bir kere yapmıştık. Şu, şunun arkasında bekleyip dolaşıp falan öyle bir şey yok.
Yok. Olduğun yerde durmak zorundasın.
Ka- aslında kaçabilirsin.
Hayır, olduğun yerde durmak zorundasın.
Tamam.
Hadi başlayalım.
altmışa kadar sayıyorsun. O zaman şu ağaç olsun. Tamam, bu ağaç olsun.
Bu arada çıkarsan zaten hile sayılır.
Şey var mı? İki dakika dursana, ben bir düşüneyim nereye saklanacağımı.
Arkadaşlar ben orada
Arkadaşlar. Şu ağacın arkasında saklansam mı diye düşündüm. Burası olmaz diye düşündüm.
ben nereye saklanacağım?
Abi sus sen mi?
Çok güzel bir
Yok sen bir gider misin arkadaşlar? Beni yalnız bırak. Orada bunu diye düşünüyorum.
Tam şuraya saklanacağım.
Acaba buraya mı saklansam, şu çadırların arasına girsem beni fark eder mi? Onu anlamaya çalışıyorum. Bilmiyorum. Bakacağız. Şu çadırların arkasına girmeyi düşünüyorum. Şuradan dolanacağım. İçine gireceğim. Tam belirledim. Hadi. O ağacın oraya sayıyorsun altmışa kadar.
Tamam başla. Gel. Hızlı olacağım biraz. Evet. İyi köpekler. Köpekleri çok severim ama ben çekmeyeceğim. Şurada gayet iyi bence. Evet. Çok saklanacağım. Ve pes diyene kadar sürmesi, sürmesine izin vereceğim. Ama hiç çıkmayacağım. Beni bulsun. Evet. İnşallah bulamaz beni. Acaba şu tarafa doğru mu gitsem biraz daha? Evet. O zaman hiç bulamaz beni. Ama ses çıkarmayın. Çıt çıt seslerden gelmesin. Neyse arkadaşlar devam. Gelecek. Birazdan atarım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Nerede acaba lan? Evet. Şuradan gitsem acaba küçük var mı diye. Ne var ya? Ben çaktırmadan baksam. Ay ayağım acıyor valla. İnşallah çıt çıt seslerinden gelmez. Şu an ebe yerinde yok. Demek ki bir yerlerde. Bakıyorum, görünmüyor. Galiba arka tarafta. Ha, geliyor, geliyor. Geliyor. Şuraya saklanayım hemen. Allah. Allah. Ay, çok içe girdim. Yok burada. Onu gözetleyebilirim. Evet orada. Görmüyorsunuz değil mi? Görmüyorsunuz. Ama orada ben gördüm. Geliyor. Evet devam ediyor kayıt. Nerede şu an göremiyorum. Ama içe saklandığım için göremiyor şu an beni. İnşallah sesim geliyordur. Görmem lazım onu ya. Acaba tekrar gitsem mi? Evet şöyle kamerayı atacağım. Arkadaşlar kamerayı atacağım şu an. Geçebilmem için. Evet geçtim. Evet arkadaşlar. İnşallah yakalamaz. Ellerim çamur oldu ya. Geçmeme izin verir misiniz? Allah köpek. Merhaba. Hadi gider misin lütfen? Yok göremiyorum. Eğer çıkarsan görecek. Allah geldi. Allah kahretsin geldi.
Kumsal az önce oradaydı. Ama beni görmedi şu an. Orada gidiyor. Net görüntü şu an gözüküyor. İyice bakıyor şu an bulamadı. Hala. Aa, biraz arka taraflara gitsin. Anı bekliyorum çıkmak için. Yok şu an gitti. Koşsam acaba? Ağacın arkasına geçsem. Yok değil mi şu an orada? Ben göremiyorum. Kameradan da bakıyorum yok. Galiba yavaş yavaş yaklaşacağım. Ah, orada lan. Şuradan size göstereyim. Pes dedi. Çıkıyoruz. Çıktık. Pes dedin.
Çamlak çömlek patladı. Çamlak çömlek patladı. Çamlak çömlek.
Ama pes dedi. Bu ne hile? Çamlak çömlek patladı. Çamlak çömlek patladı. Çamlak çömlek patladı. Çamlak çömlek patladı. Ne? Çamlak çömlek patladı. Çamlak çömlek patladı.
Ver.
Şu an ben de arkadaşımla konuşuyorum.
Nerede?
Ne olursa olsun. Arkadaşlar şu an hile yapacağım. Şuraya gideceğim. Ben konuşacağım. Evet.
Evet arkadaşlar şu an ablamların yanına doğru gidiyoruz. Bu arada abla.
Bay bay.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu? Gel çekeyim seni.
Bu arada ebelemek için gidebiliriz. Ben onu söylemeyi unutmuşum.
Biliyorum.
Ama sen gitme.
Ve
Ben ta annelere kadar gittim.
çadırların oraya bakmadın, ne yapayım?
Baktım.
Ama ben saklandım, içe doğru girdim.
Ben görmedim ama ben belirledim.
Çömlek çömlek patladı işte.
Burada
Arkadaşlar şu an ben bir sıfır öndeyim.
bir de burada.
Bu turu kazanan berabere biterse bu tur daha oynuyoruz.
Evet.
Kazanan ne olsun, ne yapsın?
Biliyorum. Tamam. Kazana na kazana şey yapalım.
Hı hı.
Ee, eve gittiğimizde istediğimizi yapalım.
Ee, şöyle yapalım.
Hayır.
Çikolata ısmarlasın.
Çikolata ne zaman? Bugün değil.
Ben e, şey tamam, okey.
Okul olduğu zaman.
Anlaştık. Anlaştık.
Anlaştık. Yalnız öyle olmaz.
Neyse.
Hadi gel.
Anlaştık.
Anlaştık. Evet alalım.
Okey.
<laughs> Yan sonra bir ara verelim su molası falan. Orada yer bulalım.
İnşallah ben kazanırım. Bu arada ben ebelersem, beni sobelersem puanı ben alıyorum.
Tamam başladı.
Yola çıkacağım. Nasıl geliyor? Burada bekliyoruz. Hadi bekleme. Orada gördüm. Edeceğim arkadaşlar.
Oyun olsun. Oyun olsun atacağım. Hayır, şey, çalıların oradaydım. Evet, hayır. Şu çalıların içindeydim.
Nasıl girdin lan sen oraya?
Evet, o, bu arada ara.
Tamam.
Tuvalete gideceğim.
Tamam ara verelim. Ara verdik. Ben sodamı da içeyim. Hadi.
Ben şu an ben de
Sodamı bırakayım. Ben gidiyorum, gelirsin. Ay çok yoruldum. İnşallah bu videoya güzel bir like ve abone sayısı gelir.
Gerçekten ablam şu an çok oldu. Ama ay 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 girdiğime şaşırmadım da oraya girdim.
Ben oraya girdim, köpek gerçekten acayip korktum. Versene sodamı da. Benim sodamı niye içiyor?
Orada yer değiştiriliyor ama hile olur.
Evet değiştireceğim.
Zorundayım arkadaşlar. Alabilir miyim?
Sodayla kamerayı nasıl taşıyacağım? Al kamerayı.
Bakın böyle şimdi. Ver bunu.
Hadi ben saymaya gidiyorum. Bu arada ne?
Abla sana vereyim. Sana vereyim.
Bu arada otuzdan devam edeceğim.
<laughs> Otuzdan kaldın sen.
Hmm.
Bir gördün değil mi? Biliyorum ben seni gördüm.
Kamerayı ayakta tutma, üstte tut.
Evet.
Hadi. Tamam mı? otuza kadar saydım, o da ceza.
Tamam. Bir.
Evet arkadaşlar. Hemen gidiyorum. Burada hızlı olduğum için şu anda ben burada falan bakacağım. Güzel. Onlar için. Ama işte. Ablamın burası nerede? Nerede? Buradan devam edebilirim. Hatta şunu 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 geçtim ilerleyeceğim. Ta kimseye doğru gitmeye. Şöyle düşeceğim. Arkadaşlar ablam yeni kombin. Ablam şöyle bir şey var. Ablam yeni kombin ve her şeyi şimdi giremem. Ama neyse. Evet arkadaşlar. Ben çok gizli bir yer. Buraya girdim. Dizlerim çok fena oldu arkadaşlar şu an. Nasıl olacak? Göremiyorum arkadaşlar. Şu an deprem oldu adam kursa. Ay, üstüme çöker. Aldı azıcık. Çekeceğim şimdi. Yok gözüküyor anne. Ay, baba herhalde. Bak bak baba. Annem beni bizi arıyor. Arıyor. Arkadaş. Anne dur. Orada hile, hile var. Annem beni etti ama. Arkadaşlar. Ne olduğunu gördünüz değil mi? Annem gidiyoruz dedi. Ben de sobedim, neyse iki sıfır. Sonra evde devam ediyoruz belki. <laughs> Şu an haksız diye arıyorum. Bir dakika. Abi bir dakika dur. Kamerayı bana doğru döndüreceğim ve o taraftan gideceğiz. Hadi hiç döndür. <laughs> Bakalım ne yapıyor. Attı şu an telefonu. Orada bakın. Üstünü temizliyor. <laughs> Kaçıyor. Bugün de morali bozuktu zaten. Ağlıyordu hep. Nereye tuttuk? Bir ağaç galiba. Burada arkadaşlar tut. Ağacı çiçek vermiyormuş. Neyse arkadaşlar. Kamerayı döndüreyim de kapanış yapalım. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.